Merhaba arkadaşlar, Ahmet Pekdemir ben. Açık Kurumları Edebiyat Öğretmeniyim. Bugünkü dersimize halk edebiyatının son aşaması olan dini tasavvufi halk edebiyatı ya da diğer bir deyişle tekke edebiyatıyla başlıyoruz. Anonim tarzı halk edebiyatında ya da aşık tarzı halk edebiyatında karşılaşmayacağımız kavramlarla karşılaşacağız dini tasavvufi halk edebiyatında. Bu da tasavvufla ilgili terimler olacak. Çünkü dini tasavvufi halk edebiyatı genel itibariyle halk edebiyatının diğer kolları gibi somut bir edebiyat değildir. Yani genele bakacak olursak halk edebiyatını somut bir edebiyat diyebiliriz. Ama dini tasavvufi halk edebiyatı biraz sembollerle örülü ve soyut bir edebiyattır. Birazdan bu kavramlara bakacağız. Buradaki kavramlar yeterli olmayacak. Ben de üzerlerine kavram ekleyeceğim. Fakat dini tasavvufi halk edebiyatı nasıl başlamıştır diyecek olursak 12. yüzyılda Ahmet Yesevi ile başlamıştır. Biliyorsunuz ki geçiş dönemi eserlerinde Divan-ı Hikmet'in yazarı Ahmet Yesevi'ydi 12. yüzyılda ve bizim dini tasavvufi halk edebiyatımızı başlatan kişi de Ahmet Yesevi'dir. Hoca Ahmet Yesevi ile tekke edebiyatı başlar. Tekke edebiyatı şu şekilde oluyor arkadaşlar. Aşık edebiyatı ya da anonim halk edebiyatı kadar sade olmayan, dili onlara göre biraz daha ağır ama tabii ki divan edebiyatı kadar ağır olmayan bir edebiyat dönemimizdir. Amaç tamamen Allah'a ulaşmaktır. Yani dini tasavvufi edebiyatın genel amacı Allah'a ulaşmaktır. Peki tasavvuf nedir? Öncelikle bunu bir oturtalım. Tasavvuf bir İslam felsefesidir ya da tasavvuf bir yoldur arkadaşlar. Sonu Allah'a ulaşan bir yol. Fakat her aynı şekilde Allah'a ulaşamaz. Farklı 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 görüş ya da farklı farklı uygulayış biçimleri vardır. Bu sebeplerle ya da farklı düşünce sistemleriyle Allah'a ulaşılabilir. Bazısı sadece ibadet ederek Allah'a ulaşacağını düşünür. Bazısı sadece sevgiyle Allah'a ulaşacağını düşünür. Bazısı Az ibadet, az sevgi ya da farklı inanç sistemleriyle Allah'a ulaşacağını düşünür. <clears throat> İşte bu göstermiş olduğum farklı yollar bize tasavvufun tanımını verir. Ya da dini tasavvufi halk edebiyatında farklı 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 tarikatlar göreceğiz. Bunların yollarıdır. Mesela kırmızı çizgimiz Mevlevilerin yolu olabilir ya da sarı çizgimiz Bayramilerin yolu olabilir ya da yeşil çizgimiz Hacı Bektaş Veli'nin tarikatının yolu olabilir. Şimdi bu farklı yollar, farklı tarikatlerin inanç sistemini, aslında tek bir inanç sistemi var İslamiyet, fakat uygulayış biçimi farklıdır. İşte buna genel anlamda biz tasavvuf diyoruz ve dini tasavvufi halk edebiyatında çok farklı yollar göreceğiz. Çünkü her tarikatın kendine ait yolu olacak. O yüzden farklı kavramlar göreceğiz. Birincisi tasavvuf bu. Amaç her zaman tasavvufta Allah'a ulaşmak. Allah'a ulaşmak derken iyi bir Müslüman olmak, yani Allah dışındaki her şeyi bırakabilmek açıkçası. Peki, az önce demiştim ki <clears throat> bu tasavvufun ne olduğunun sembolik bir anlatımıydı. Az önce demiştim ki dini tasavvufi halk edebiyatı, aşık edebiyatı ve anonim edebiyatına nazaran soyut bir edebiyattır, sembolik bir edebiyattır. Nasıl oluyormuş bu sembolik edebiyat bakalım. Bir, soyut ortama bakacağız. Bir de gerçek ortama bakacağız. Somut ortama bakacağız. Şimdi amaç Allah'a ulaşmaktı. Ya da Allah dışındaki her şeyi bırakıp kendini Allah'a adamaktı. Peki bu gerçekte nasıl olur? Kendini dine adamakla, camiye ya da dergahlara adamakla o dönemde oluyor. Peki kendini din öğreneceğin, Allah'a adadığın yerler neresiydi? Dergahlar işte ya da din öğretilen yerler. Peki sana burada yardımcı olacak kişiler kimler? Şeyhler ya da dervişler, yani öğretmenler ama din alimleri. Peki sen kendini bir dervişe ve bir dergaha adadın. Peki sen kimsin? Müritsin. Amacın ne? Allah aşkı. Yani kendini, yani öğrencisin, dine adamaktı.
Şimdi bunu direkt bir şey biçimde bu şekilde anlatırsa edebiyat olmuyor. Ya da çok şık bir edebiyat olmuyor. Bu yüzden bunun edebi kısmı, yani sanatsal kısmı da şurada. Diyelim ki soyuta esirgeyecek ya da soyuta indirgeyecek olursak Allah sevgilidir. Yani sevilen kişi. Sen seven kişi kimdir? Aşık. Peki aşık sarhoş olmak için, yani kendini Allah'a adamak için nereye gider? Bir sarhoş, sen aşıksın. Aynı zamanda sen aşıksan sarhoşsun. Aşkın büyüsüne kapılmış gitmişsin. Peki bir sarhoş nereye gider sarhoş olmak için? Hemen burada caminin karşılığı meyhaneye gider. Sembolik olarak. Peki meyhanede onu sarhoş edecek kişi kimdir? Yani ona içki veren kişi sakidir. Yani barmen, içki sunan kişi demektir. Soyuta indirgeyecek olursak dediğim gibi bir aşık var, yani bir sarhoş var. Amacı sevgiliye ulaşmak, gerçek anlamdaki bir kadına ulaşmak ve daha fazla aşık olmak, daha fazla sarhoş olmak yani. Daha fazla sarhoş olmak için nereye gidiyor? Meyhaneye. Peki orada ne içiyor? İşte şarap içiyor, alkol alıyor. Peki bunu ona sağlayan kişi kim? Barmen dediğimiz saki kişisi. İşte dini tasavvufi halk edebiyatında meyhane, saki, şarap, alkol ifadelerini göreceksiniz. İşte bu ifadeleri gördüğünüzde ya hocam bu nasıl bir dini tasavvufi edebiyat? Neden bu edebiyatta hep meyhane, mey, şarap kelimeleri geçiyor derseniz sembolik olarak anlatıldığı için hepsinin karşılığı vardır. Aşık olan kişinin karşılığı, yani kendini Allah'a adamış olan kişi mürittir. Peki burada kimden yardım alır? Dervişten. Peki nerede yardım alır? Dergahta, tekkede. Tekke edebiyatı ya diyordu. Asıl adı neydi? Ya da asıl amacı neydi? Allah'a ulaşmaktı. İşte dini tasavvufi halk edebiyatının sembolik bir biçimde anlatımı bu şekilde. Peki dedik ki bunlar sembolik anlatımlı. Karşımıza bazı kavramlar çıkacak dedik. Mesela sorularda size sorabilir. Dini tasavvufi halk edebiyatında amaç fena fillahtır. Ya da amaç vahdeti vücuttur.
Ya da amaç insanı kamil olmaktır der. Ya da amaç masivayı bırakmaktır der. Dini tasavvufi halk edebiyatının amaçlarıdır arkadaşlar bunlar. Mesela fenafillah ne demek? Fenafillah masivayı bırakmak demek. Masiva şu aslında, Allah dışındaki her şey. Yani dünya nimetleri, dünya zevki. Kendini Allah'a adayacak kişinin bunları bırakması gerekir. Bunları bıraktığında işte fenamına ulaşır. Yani Allah dışındaki her şeyi bırakmış olur. Peki bunları bırakınca, yani fenafillah makamına ulaşınca insan ne olur? İnsanı kamil olur. Yani artık vahdeti vücudu yaşamış olur. Yani artık bir bedende birleşmiş olur. Vahdet bir demek. Yani kendini tamamen Allah'a adamış demek. Bu kavramları da bu şekilde bilmemiz lazım. Hepsi dini tasavvufi kavramlardır. Hocam ben bunların hiçbirini ezberleyemem diyorsan, bunlar bana çok karışık diyorsan şunu en azından yapabil. Bunların hepsi için dini tasavvufi edebiyatı ya da dini tasavvufi halk edebiyatı için kendini Allah'a adaman için bunların hepsini yapman gerekir. Bu kadar tasavvufi kavramı ve bilinmeyen kavramı verdikten sonra gelelim dini tasavvufi halk edebiyatı nazım türlerine, yani dini tasavvufi halk edebiyatında şiirlere. Bakın amaç her zaman Allah'a ulaşmak, peygamberi, dört halifeyi sevmek, onları yüceltmek, Allah'a yakarmaktır. Amaç tamamen budur. Genel amaç. Sadece bu amacı farklı bir yolla anlatıyor. Şimdi gelelim tekke edebiyatının özelliklerine. Yani dini tasavvufi halk edebiyatının özelliklerine. Hece ölçüsü ağırlıklı olarak kullanılır. Fakat hece ölçüsünün yanında aruz ölçüsü de kullanılır. Neden kullanılır? Çünkü dini tasavvufi halk edebiyatı biraz Arap edebiyatı temelli. Sebep de şudur. Çünkü biz İslamiyet'i Farslardan ve Araplardan öğrendik. İslamiyet'i öğrendiğin kaynağın edebiyatından da ister istemez etkilenirsin. Dilde Arapça Fars dini tasavvufi halk edebiyatında. Neden? Çünkü İslam dini Arapça yazılmış. Bu sebeple Arapça, Farsça kelimelerin ve tamlamaların olması çok normal. Fakat edebiyatı kadar ağır değil. Yarım kafiye ve redif kullanılır. Tasavvufun dışında dil kolaydır. Bakın sadece bu tasavvuf terimleri dili biraz ağırlaştırıyor diyebiliriz. Fakat bunun dışında dil hafif, hafif olmasının sebebi şu. Dini tasavvufi halk edebiyatının bir amacı da dini öğretmek zaten. Didaktikse yani öğreticiyse, halka bir şeyi anlatmaya çalışıyorsa ister istemez dil hafif olmak zorunda. Geçelim. Burada saz eşliğinde söylemiş ama dini tasavvufi halk edebiyatında saz değil, şunlar kullanılır. Def, ney ve kudüm denilen çalgı aletleri kullanılır. Bunların çoğunu biliyorsunuzdur. Def, ney gibi daha hafif ve dini tasavvufi halk edebiyatında daha çok zikir çekmeyi kolaylaştıran, ibadeti kolaylaştıran aletlerdir. Dini tasavvufi halk edebiyatının nazım türleri ilahi, nefes, deme, şatiye, nutuk ve devriyedir. Bakın arkadaşlar, bunlar nazım türüdür. Size şunu yapabilir. Dini tasavvufi halk edebiyatının en çok kullanılan nazım biçimi ilahidir. Yanlış bir bilgi. Doğru gibi görünen ama yanlış bir bilgi. Neden? Dini tasavvufi halk edebiyatında en çok kullanılan ürün ilahidir. Doğru. Ama bu nazım biçimi değil, nazım türüdür arkadaşlar. Yani aslında dini tasavvufi halk edebiyatında tek bir nazım biçimi vardır. O da koşmadır. Bu dini tasavvufi halk edebiyatındaki bütün ürünler, bütün nazım türleri koşma nazım biçimiyle yazılır. O yüzden dini tasavvufi halk edebiyatının kendine ait bir nazım biçimi yoktur. Bunu unutmayın. Geliyoruz amaç Allah sevgisi, nefsin öldürülmesi, insan sevgisi, ölüm, Allah'a varış, tasavvuf gibi konulardır. İşlenen konular. Genellikle didaktiktir dedik. Nazım birimi dörtlüktür fakat beyitle oluşturulmuşlar da vardır. Dediğimiz gibi aruz ölçüsü kullanılıyorsa hafif hafif beyitle kullanılmak zorunda. Ama bu çok az. Tabii ki bir divan edebiyatının kadar fazla değil. Geliyoruz dini tasavvufi halk edebiyatı nazım türlerine. Dini tasavvufi halk edebiyatının en fazla kullanılan nazım türü ilahidir. Daha sonra nefes, deme, nutuk, devriye şeklinde farklı nazım türleri vardır. Fakat en çok kullanılan ilahidir. İlahinin amacı Allah sevgisidir. Asıl amaç Allah sevgisini anlatmaktır. Genellikle 11'li hece ölçüsüyle 7-8'e söylenebilir. Zaten nazım biçimi koşmadır. Koşma kaçlı hece ölçüsüyle yazılıyorsa genellikle 11 ile yazıldığı için genellikle 11'li hece ölçüsüyle söylenir. En önemli temsilcisi Yunus Emre'dir. Asıl amaç Allah sevgisi, peygambere övgü gibi konulardır ilahinin asıl amacı. Ve en önemli temsilci Yunus Emre'dir. İlahi dediğimizde direkt aklımıza Yunus Emre gelecek. Fakat Konunun ilk başında demiştim ki dini tasavvufi halk edebiyatında farklı farklı tarikatlar var demiştim. Bu tarikatlerde ilahinin isimleri değişiyor. Mesela Bektaşiler ilahiye farklı bir şey diyor. Aleviler ilahiye farklı bir şey diyor. Şimdi bunları işleyelim. Mevlevilerde ilahi, Mevlevi tarikatında, Mevlevilerde. Daha sonra Gülşenilerde, Gülşeni tarikatında ilahiye ne deniyor ona bakacağız. Halvetilerde ilahiye ne deniyor? Halvetilerde. Bir de diğer tarikatlerde genel verilen isim. Hepsi ilahi fakat tarikat tarikat ilahiye verilen farklı isimler var. Bektaşilerde nefes, Alevilerde deme. Şimdi Alevi ve Bektaşilerde ilahinin standart ana ilahiden farklı yanı şu. Normal ilahilerde daha çok Allah sevgisi ve peygamber sevgisi anlatılırken Bektaşi ve Alevilerde Allah sevgisi ve peygamber sevgisine artı olarak Hazreti Ali sevgisi de ekleniyor. Tek ana fark bu diyebiliriz. Bunun dışında Mevlevilerde ilahiye verilen isim ayin, Gülşenilerde tapu, yumuşak G ile, Halvetilerde durak, diğer tarikatlerde cumhur deniyor. Şimdi bunları tekrar edelim. Bektaşilerde nefes, Alevilerde deme, Mevlevilerde ayin, Gülşenilerde tapu, Halvetilerde durak, diğer tarikatlerde cumhur. Şimdi ilahiyi bitirdik. Gelelim nefese. Dediğim gibi ilahinin nazım biçimi koşmayla, biçimsel özelliklerinin hepsi koşmayla aynı. Zaten bunların hepsinin biçimsel özellikleri koşmayla aynı. Gelelim nefese. Nefes 8'li ölçüyle söylenir. 8'liyle söylenir, 11'li söylenenler de vardır. Konu ilahinin konularının Bektaşilerce söylenmesi sonucu ortaya çıkmıştır. Dediğim gibi Hz. Muhammed Allah ve artı olarak nefeste Hz. Ali eklenmiştir. Demede de aynı şekilde Hz. Ali'nin eklenmesiyle oluşur. Bektaşi tarikatı ile Alevi tarikatı ileride daha fazla iç içe geçmiş olacak. Genellikle Bektaşilerle Aleviler yan yana anılır olacak. İlk etapta ortaya çıkış yönüyle biraz farklı. Daha sonra aynı yöne sevk olacaklar. Daha sonra nutuk. Nutuk Tarikata yeni girenlere tarikatın örf ve adabını anlatan şiir türüdür. Bakın tekrar söylüyorum. Tarikata yeni bir giren mürite tarikatın örf ve adabını, yani tarikatın kurallarını anlatan nazım türüne nutuk denir. Geliyoruz devriyeye. Devriye bir kere soruldu arkadaşlar ÖSYM tarafından ve şu şekilde soruldu. Devir daim kuramı şeklinde. Devir daim. Mesela Allah'tan gelen insanın yine Allah'a döneceğini anlatan şiirlere devriye denir. Şunun gibi haydan gelip hu'ya gitmek. Kelime anlamı şu, hay da Allah demek, hu da Allah demek. Yani haydan gelen hu'ya gider derken Allah'tan gelen yine Allah'a döner denilmek isteniyor. Aynı şekilde bu sadece insanla alakalı bir şey değil, dünyanın yaratılışı ve dünyanın yok oluşunu da anlatan nazım türüne devriye deniyor. Geldik şatiyeye. Şatiye Allah ile konuşuyor gibi söylenen şiirlerdir ya da Allah'la senli benli konuşmaktır şatiyeler. Mesela bir tane şatiye örneği okuyacak olursak diyor ki: yücelerden yüce gördüm, erbapsın sen koca tanrı, alem okur kelam ile sen okursun hece tanrı. Bir tane daha okuyacak olursak, kıldan köprü yaratmışsın. Bakın Allah Allah senli benli konuşuyor. Kıldan köprü yaratmışsın. Gelsin kulum geçsin diye. Hele biz şöyle duralım yiğit isen, yani yiğit isen sen geç a Tanrı. Yani yaratmış olduğun köprüden, Sırat köprüsünden yiğit sen, sen geç diyor. Fakat bu şatiyeler temel itibariyle bu şatiyeleri söyleyen kişiler çok dindar insanlar. Bu yüzden bu şatiyeleri sakın Allah'la ya da dinle dalga geçmek gibi algılamayın. Bunlar, yani bu din alimleri kendilerini o kadar adamışlar ki ve o kadar vahdeti vücut ya da insanı kamil olmuşlar ki o yüzden senli benli konuşabiliyorlar. Aslında bunun temeli de şudur, aslında şatiyenin temeli. Mesela Hallacı Mansur Biraz daha tasavvufa değinecek olursak Hallacı Mansur dini tasavvufi halk edebiyatı şairlerinden bir tanesi. Enel Hak dediği için, Enel Hak dediği için öldürülmüştür. Yani hak benim demek. Daha da ileri gidecek olursak Allah benim demiş oluyor. Bunu dediği için öldürülmüştür. Fakat aslında daha sonradan, yani ilerleyen zamanlarda anlaşılmıştır ki bunun altında derin bir tasavvuf yatıyor. Yani ben Allah'ım enel hak derken şunu kastediyor. Tasavvuf alimlerince anlatılan şudur. Allah insanları yaratırken her insana kendinden bir ruh üfledi. Ve o yüzden aslında hepimizin içinde Allah'ın yansıması var demek istiyor. Yani hepimiz onun bir parçasıyız. Bu yüzden zaten vahdeti vücut var. Yani Allah'la birleşmek kavramı var deniyor. Orada Hallacı Mansur'un kastettiği şey aslında buydu. Daha sonradan anlaşılıyor. Fakat adam o yıllarda öldürülüyor şirk koştuğu için. Dini tasavvufi halk edebiyatı nazım biçimli nazım türleri burada sonlanıyor arkadaşlar. Birkaç tane dini tasavvufi halk edebiyatı yazarına bakalım. Daha sonra halk edebiyatını artık sonlandıracağız. Dini tasavvufi halk edebiyatının en önemli yazarlarından biri Mevlana'dır. Mevlana Celaleddin Rumi. Mevlana'yı hem dini tasavvufi halk edebiyatında hem de divan edebiyatında alabiliriz arkadaşlar. İki edebiyat dönemine de girer. En büyük mutasavvıf, en ünlü mutasavvıflardan biridir. Burada Mevleviliğin kurucusu yazıyor ama Mevleviliğin öğreti olarak kurucusu, fikir olarak kurucusu diyelim. Mevleviliğin resmi olarak kurucusu Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'dir. Yani onun öğretileri sonucunda oluşmuştur. Mevlana dediğimizde divan edebiyatına daha detaylı işleyeceğiz ama en çok aklımıza gelecek olan şey şu olacak. Ne olursan ol yine de gel. Ve Mevlana'nın eserlerine bakalım. Mesnevisi var, Divan-ı Kebir var. Normalde şairlerin yazmış oldukları eserlere divan denir. Fakat Mevlana'nın eserine Divan-ı Kebir denir. Çünkü standart bir divana göre daha büyüktür. Kebir büyük demektir zaten. Kibir de buradan gelir. Büyüklenme, kibirlenmek anlamında. Divan-ı Kebir büyük divan demektir. Fihi Mahi, Mektubat ve Mecalisi Seba eserleri vardır. Gelelim Yunus Emre'ye, ilahinin en önemli temsilcisi demiştik. Derin bir insan sevgisi yatar onun şiirlerinde.
Ve ilahinin en önemli temsilcisi demiştik. Bir de şunu unutmayalım. 1991 yılı UNESCO tarafından Yunus Emre yılı olarak ilan edilmiştir. Yunus Emre'nin bir de eseri var. Risaletin Nushiye, Risaletün Nushiye isimli bir de eseri vardır. Geliyoruz Ahmet Yesevi'ye. Zaten dini tasavvufi halk edebiyatının kurucusu demiştik. Onun yazmış olduğu şiirlere hikmet denir. En önemli eseri Divanı Hikmet'tir. Pir Sultan Abdal'a gelecek olursak bir Alevi Bektaşi şairdir. Amacı Aleviliği ve Bektaşiliği yaymaktır. Şiirlerinde coşkun bir lirizm vardır. Divan edebiyatından hiç etkilenmemiştir. Fakat Osmanlı Devleti aleyhine yaptığı politikalar nedeniyle ya da Osmanlı Devleti'nin bazı önde gelen kişileriyle anlaşamadığı sebebiyle öldürülmüştür, idam edilmiştir. Eleştirileriyle ünlüdür diyebiliriz. Şimdi notumuz haricinde dini tasavvufi bazı şairler var. Bunları isim olarak bahsediyorum. Siz detaylı biçimde bunlara bakın. Fakat zaten dini tasavvufi halk edebiyatı şairlerini bir iki kelime, bir iki cümleyle bilseniz yeter. Hacı Bektaş Veli var mesela. Bektaşiliğin kurucusu. Bunu bilmeniz gerekiyor. Şatiyeleriyle şatiyesi var. Daha sonra Hacı Bayram Veli var. Bayramiliğin kurucusu. Eşrefoğlu Rumi var. Müzekkin Nüfus eseriyle tanınıyor. Kaygusuz Abdal var. Budalaname adlı eseriyle tanınır. Daha sonra Kazak Abdal var. Eleştirileriyle tanınır. Erzurumlu İbrahim Hakkı var. Marifetnamesi ile tanınır. Dediğim gibi bu söylemiş olduğum yazarları ve bir eserini kenara not alsanız bile sizin için yeterli olabilir arkadaşlar. Halk edebiyatını burada bitirdik. Şimdi genel bir özet yapalım, ondan sonra konuyu bitirelim. Halk edebiyatı dedik. Dedik ki İslamiyet öncesi Türk edebiyatının Anadolu'da devam eden halidir dedik. Somut bir edebiyattır dedik. Genellikle hece ölçüsü kullanılır. Nazım birimi dörtlüktür dedik. Halk edebiyatını daha sonra üçe ayrıldık. Anonim halk edebiyatı, aşık tarzı halk edebiyatı ve dini tasavvufi halk edebiyatı dedik. Bunların yazarlarına ve nazım biçimlerine baktık. Konuyu detaylı. Anonim halk edebiyatı, Türkü ağıt edebiyatını kan diye ayırdık. Edebiyatının nazım.